Serdal Hoca ile bir soru bir cevapta yine beraberiz. Bir üslü sayı sorumuz var. Üslü sayı sorumuzda bizden 12 üzeri x isteniyor. Burada 9 üzeri x eksi 1 ve 16 üzeri x eksi 1 var. Buradan ben 12 elde etmeyi düşünüyorum. 9 biliyorum 3'ün kuvveti, 16 biliyorum 4'ün kuvveti. Bu 9 3'ün karesidir, 16 da 4'ün karesidir. Buradan şu şekilde düşünürsem ben 3'ün karesinin x eksi 1. kuvveti çarpı 4'ün karesinin x eksi 1. kuvveti eşittir 25. Buradan işlemimiz şu hal alır. 2 ile üstü çarparım. 3 üzeri 2x eksi 2 olur. Hem x ile hem eksi 1 ile. Burada da aynı şekilde hem x ile hem eksi 1 ile çarpıyorum. 4 üzeri 2x eksi 2 olur. Eşittir 25. Bunu eksi 2'yi paydaya indirebiliyordum. 3 üzeri 2x bölü 3'ün karesi çarpı. Burada da eksi 2'yi indirirsem 4 üzeri 2x bölü 4'ün karesi olur. Eşittir 25. Burada işlemi yaparken üstlerin aynı olduğunu görüyorum. Tabanlar farklı. Bunları çarpabilirim. 3 çarpı 4'ün 2x'inci kuvveti 3'ün karesi çarpı 4'ün karesi eşittir 25. 3 kere 4 12 üzeri 2x etti burası. Eşittir. Bunu da hemen çarpayım. 25 çarpı 3'ün karesi çarpı 4'ün karesi. Yani içler dışlar çarpımı yaptım burada. Ben burada bu ifadeyi şu şekilde de yazabilirim. 12 üzeri x'in karesi şeklinde yazabilirim. 2x'ti çarpınca 2x eder. Burada 25 5'in karesidir. 3'ün karesi çarpı 4'ün karesi. Hepsi kare olduğu için bir çarpan üzerinde çarpılır. Üst, ortak üst, üst olarak yazılır. Buradan o zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. 12 üzeri x'in karesi eşittir 5 çarpı 3 çarpı 4'ün karesi olur. Yani 12 üzeri x'in karesi 5 kere 3 15, 15 ile 4'ü çarptım. 60'ın karesi oldu. Buradan şöyle bir neticeye ulaştık. Her ikisi de üst aynıysa tabanlar da aynı olmak durumunda. Demek ki 12 üzeri x'in değeri 60'mış. Doğru cevabımız D seçeneğidir.